Anne, canım makarna çekti.
Aa Ayşe'cim, bugün alışverişe çıkmamız gerekiyordu. Bazı eksikliklerimiz var. Peynir, yumurta, makarna ve bulgur almamız gerekiyor marketten.
O zaman anneciğim hemen hazırlanıp markete gidelim. Aa anneciğim, reklamlarda gördüğüm makarna var burada. Acaba ondan mı alsak?
Bu ürünü reklamlarda görmüş olmamız almamız için yeterli değil. Ürünü reklamına göre değil, kalitesine göre seçmeliyiz.
Peki anneciğim, başka nelere dikkat etmeliyiz?
Alışveriş yaparken satın aldığımız ürünlerin son kullanma tarihine bakmalıyız Ayşe'cim. Son kullanma tarihi geçmiş ürünleri almayıp satıcıyı uyarmalıyız. Satıcıların son kullanma tarihi geçmiş ürünleri satması yasaktır.
Anneciğim, peki son kullanma tarihi yazmazsa ne yapmalıyız?
Meyve, sebze ve balık gibi ambalajsız yiyecekleri satın alırken de rengine, kokusuna ve görünüşüne dikkat etmeliyiz. Kötü kokan, şekli ve rengi bozuk gıdaları satın almamalıyız.
Peki anneciğim, aldığımız ürünlerde siyah ve beyaz rakamlar var. Bunlar ne işe yarıyor?
Bu rakamlar aldığımız ürünün barkodu olur. 868 veya 869 ile başlayanları almalıyız. Çünkü bu ürünlerin Türkiye'de üretildiğini gösterir. Yabancı ürünleri almaktansa Türkiye'de üretilmiş ürünleri tercih etmeliyiz. Ayrıca Ayşeciğim, açıkta satılan ürünleri hijyen açısından sakıncalı olabileceğinden almamaya özen göstermeliyiz.
Evet anneciğim, şimdi çok iyi anladım. Artık alışveriş yaparken daha çok dikkatli olacağım. Senin anlattığın bütün şeyleri tekrar düşünerek öyle alışveriş yapacağım. Artık çok iyi bir tüketici olabilirim, değil mi?
Evet Ayşeciğim, artık bilinçli bir tüketicisin.
Oley anneciğim, o zaman dans. <laughs>